Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve şok marketler ile devam edelim birlikte. Şok marketler tarafında sizlerle birlikte inceleyip baktığımız zaman sürekli anlattığım bir nokta vardı. Bu nokta asla aşağı kırılmasın. Zaten temeli şirketin negatif, zaten kötü. Bir de 37'li fiyatların aman asla altına inmeyelim diye ifade etmeye biliyorsunuz ki başlamıştık. 37 altına inmeyen, mümkünse 44'lü fiyatların üstü kapatan kalan şok marketlere ihtiyacımız var diye vurgulamıştık. O ne yaptı? Rekabet Kurulu'nun aldığı kararlar ile KAP'la birlikte perakende sektörü biliyorsunuz ki negatif etkilendi. Yani BİM, Migros, Şok herkes düşmeye başladı. Bu düşüşün üstüne bir de yaşanan gündem maddelerinin etkisi de eklenince şokun mevcut bu zayıflaması daha da güçlenerek arttı ve bu mevcut görüntüyle şirket gitti 37-44 aralığı diye anlattığımız kanalın altına sarktı. Bizim de piyasadaki biliyorsunuz şok marketlerde en büyük endişemiz şokun bu noktaların maalesef altına inmesi yönündeydi. Korkulan maalesef gitti oldu. 37-44 aralığı aşağı kırıldı. Yatırımcı 37'nin altına inmeyen 44'lerin üstünde kapatan kalan değişmek için adım atan bir şok marketler beklerken pozitif olabilmesi için o ise genel itibariyle gitti negatif tarafa, piyasanın da ve gelen kapların da etkisiyle gelen negatif mali görüntünün de etkisiyle altına sarkmaya başladı. Zaten çok yüksek riskli olduğunu hep anlatıyorduk biliyorsunuz. Yani tercih etmek isteyen varsa BİM'le Migros tercih etsin ama ben illaki risk almak istiyorum. Daha çok potansiyel vaat etsin, daha kötü olsun. Hani kötünün iyileşmesine bir yatırım yapalım. En zayıf kim var da yani iyileşmesine doğru bir yatırım yapalım diyen varsa en çok düşen kimdi? Şok marketler. O zaman ancak öyle tercih edersiniz demiştim biliyorsunuz ki. Hala da görüşüm aynı. Yani aralarından en zayıfı şok marketlerde. Evet ciddi düştü, haklısınız ama bu zayıf görüntünün etkisi de hala hissediliyor farkındaysanız şok marketlerde mali yapının da etkisiyle.
37'de patlayınca teknik de bozuldu. Sonuç itibariyle maalesef artık güncellemeye gitmek zorundayız. 37'nin altı kalan 39 üstü fiyatlayamayan şok marketler gördüğümüz sürece yaşanan gündem maddelerinin etkisi maalesef yüzünden bu hale geldik. Böylelikle artık korkulan da oldu. O kanal aşağı kırıldı. Bu kanal aşağı kırıldığı zaman ne olacak demiştim sizlere. Düşüş yönü elinin önü açılacak. Bu da düşüş yönü potansiyel anlamda tahtanın ince 33 lira 70 kuruş hedef 1. Orası kırılır ise 32 32 400 hedef 2. 32'lere aşağı kırılırsa 30 500 30 800 hedef 3 olmak üzere altta böyle enteresan 28'li fiyatlara kadar riskin ortaya çıkabileceğini anlatmıştım sizlere biliyorsunuz ki ve bu görüntü hala da sürüyor yani. Bunu da sakın unutmayın. Yani biz 37 böyle altı kalıp 39 üstü fiyatlayamadığımız sürece gözü yönü şirketin aşağı doğru açıktır. Unutmayın. Tahta toparlanmaktan çok aşağı doğru en ufak ters rüzgarda kendini aşağıda bulur bilginize. Bu da hala şokun değişeceğine, tam tersine daha da kötüleştiğinin göstergesidir. Bu bir. 37-39'un dışına eğer çıkarsak, içine girersek, bunların üstüne fiyatlarsak ne olacak? Yine konu 43-44 aralığı olacak. 44'leri aşarsak da pozitife döneceğiz diyeceğiz tabii ki. Bırakın şu anda pozitif görüntüyü de tek derdimiz bizim bu şekilde dostlar şu anda 37 rakamın aman altına inmesin. 39 üstü kapasın. Hedef fiyatlar soruluyor. Hedef konuşmakla alakası yok şirketin. Tek derdimiz bu işi daha fazla uzatmadan bir an önce 37-39'un üstüne atmak ve buradan uzaklaşmak. Başka bir derdimiz yok. Hedefler daha sonra konuşulur. Şu an konumuz hedef değil, daha çok düşmemek bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.